Nisan bulutları ağlarken gidişine, Sulu sepken gözyaşlarıyla, Ya Allah, Bismillah sesleri sedalandı gökyüzünde, Yağmur ağladı, kar ağladı, Sevdan, kavgan, kavgamızı yeniden kuşandı, Yürekleri bize gün batarken, Fırtınalar çağrıştıran mevsimler, Adını uçtuladı bahara, Yeryüzü sarsıntısı sana yapışan, binlerce yıldız ölümünle ululanan bedenlere. Nisan bulutları ağladı gidişle, sulu sepken gözyaşlarıyla, ya Allah, Bismillah sesleri sedalandı gökyüzünde. Toprak ağladı, mezar ağladı. Yeminli yüz binler, bir ölür bin diriliriz derken sedalanan tekbirlerle. Ki arşu alada çakan şimşeklerin gürlediği günde şehitler sayısınca bozkurtulur. Ötüken sırtlarında, Askalı çekik gözleri onun, Göçebe hüzünler taşırken dağlar ötesine, Nafile düştü vuslatı senin ölümünle, Yetim yazgılı çocuklar ağladı gidişine, Mayısta bin bir tomurcuk, Minnacık yüreklerinde hüzün, Bu güz boylu bükük kalacak çiçeklerin diye, Tohum ağladı, tomurcuk ağladı, Hamile kadınlar ağladı, Doğacak çocuklar yaslana benzemezse diye, Yaşamayan bilmez bizi, dıştan görmek ile. Yeminli yüzbinler uğurladı seni tekbirlerle. Aşikar olurken gizler yürek acısını gerçek şehrelerde. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Nisan bulutları ağlarken gidişine, Sulu sepken gözyaşlarıyla, Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Sesler istedi gökyüzünde sen bizi, biz seni Nisan'ın nisyanında uğurlarken Mayıs kavliyle hakkını helal et diye gökyüzü, yeryüzü bir beden olduk. Fanilik hissini tadarken göçebe bedenler. Toprak ağladı, mezar ağladı, yeminli yüz binler bir ölür bindiriliriz derken sedalanan tekbirlerle ki arşu alada çakan şimşeklerin gürlediği günde şehitler sayısınca bozkurtulur. Ötüken sırtlarında.